Yumurtalı ekmek sürprizi. Limonlu şekerin çok sevdiği bir malzeme. Onları kullanarak standın için özel bir dekorasyon kazan. Şekeri mutfak robotuna koy.
İki yumurta ekle. Sonra sütü dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Karışım pürüzsüz olana kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Kızılcıklı ekmek. Frambuazlı turtanın bıçağı ne de iyi kesiyor. Tatlı. Ekmeği sürme ile kaplamak için parmağını kullan. Çilekli reçel. Kullanmak istediğin meyveyi kesme tahtasına sürükle. Yaban mersini. Frambuazlı turtanın bıçağı ne de iyi kesiyor. Kiraz. Çilek. Meyve ekleme zamanı. Bu meyve gibi lezzetli olacak. Sandviçini yumurta karışımına batır.
Daha da hızlı pişirmek istiyorsan portakal çiçeğinin set üstünü kullan. Şimdi ocağa biraz tereyağı koy. Ekmeğimizin yapışmasını istemeyiz. Yumurtalı ekmeğini ocağa koy. Pişirmeye başlama vakti. Fazla pişirmemeye çalış. Termometre hazır olduğunu söyleyene kadar yumurtalı ekmeğini bastır. Şimdi tekrar bastır. Termometre bu yüzün de hazır olduğunu söylediğinde yumurtalı ekmeğini ocaktan alabilirsin. Biraz krema ve meyveyle süsle. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür. Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Yemek için tatlına dokun. Bir mavi kurdele kazandın. Harika. Limonlu şeker tarifine hayran kaldı. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Bu insanların ilgisini çeker. Oo, bayıldım. Şahane görünüyor. Vay canına. Standın gerçekten bir araya geliyor. Devam edelim. Aferin. Tarifin artık en iyi çalı meyveli tarif panosunda.